Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte esrarengiz kasaba çizim hatalarını inceleyeceğiz. İlk olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Ve şimdi ilk şeyimize başlıyoruz. Biliyorsunuz ki Esrarengiz Kasaba'nın en son bölümünde canavarlarını çağırıyordu ve başkan bir konuşma yapıyordu. Burada insanlar kaçışıyordu canavarlardan. Burada bir şey fark ettiniz mi? İnsanlar kaçışırken orada bir insan görüyorsunuz ve hala kaçışırken aynısını tekrar arkada görüyorsunuz. Sizce de garip değil mi? Şimdiki ise iki tane saç. Burada biliyorsunuz ki bu bölümde 3 kişi de aynı kişiye aşık oluyorlardı ve onun yanına gitmeme sözü veriyorlardı. Yani kız sözü. Burada bir şey fark ettiniz mi? Bence fark etmiş olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada kafasını eğerken iki tane topuzu oluyor. Yani at kuyruğu. Ki hatamız ise fazladan sakal. Burada aşk perisi gelirken gördüğünüz gibi havalı bir geliş yapıyor ama burada arkadaşlar gözü kaçırmayacak bir hata var. Sakalı iki tane oluyor. Sizce bu birazcık garip değil mi? Bence garip. Ve şimdi öbür hatamıza geçelim. Öbür hatamız kuklalar. Biliyorsunuz Mabel'ın bir kuklalar bölümü vardı. Burada bir fark gördünüz mü? Hemen gösteriyorum. Buradaki fark Mabel'ın tahtası, yani çorabı tahtaya akmış gibi ürkütücü hatalar. Bu videoyu izlemek istiyor musunuz? Emin misiniz? Tamam o zaman hadi başlayalım. Ürkütücü hatalarımızda ise Stan burada bir konuşma yapıyor ve bu konuşmayı yaparken bakın. Konuşurken burnunun üstüne geliyor ağzı. Bence bu çok korkunç benim için. Şimdi ise kaybolan ağızlara bakacağız. Kaybolan ağızlarda burada gördüğünüz gibi bir spor dalı oynuyorlar. Ve Dipper topa vuramayıp nehre düşürüyor. Burada topa tam odaklanmışken gördüğünüz gibi ağzı silinmiş oluyor. Ve şimdi öbür ağız kaybolma olayına geçelim. Burada gördüğünüz gibi Dipper telefonla konuşuyor ve telefonu dinlerken ağzı yok oluyor. Sizce bu biraz garip değil mi? Bence garip. Ve şimdi arkadaşlar öbür hatamıza geçiyoruz. Kaybolan gözler. Burada gördüğünüz gibi Dipper'la Bill yer değiştiriyordu. Ve tam bakın dönüş yaptığında gördüğünüz gibi gözü beyaz oluyor. Burada da arkadaşlar yine bir kaybolan göz faciası var. Burada bu sefer göz kırpınca gözü komple kayboluyor. Ve şimdi arkadaşlar öbür hatamıza geçelim. Anlaşmalar.
Anlaşma bölümünde burada bir anlaşma yapıyorlardı ve arkadaşlar Bill sarıyken kırmızıya dönüşüp yanından geçtiğinde birden gözü beyaz olup gidip geliyordu. Bakın tam burada gözü aniden beyaz olup gidip geliyordu arkadaşlar. Ve şimdi sıradaki hatamız kaybolan sargı bezi. Kaybolan sargı bezinde ise gördüğünüz gibi Stan'in elinde bir sargı bezi var. Burayı iyi izleyin. Hala elinde sargı bezi var. Ve arkadaşlar eline silah aldığında sargı bezi yok oluyor birden. Bu birazcık garip değil mi? Hatta bakın sonra geri geliyor. Tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi elinde sargı bezi yok. Siyah bir sargı bezi var. Doğum lekesi. Gördüğünüz gibi Dipper bu bölümde doğum lekesini gösteriyordu ama Dipper'ın küçüklüğüne gittiğimizde o yani Mabel'ın kendi dünyası bölümünde Dipper anılarını hatırlatıyordu ve küçüklüğüne gittiğimizde gördüğünüz gibi Dipper'da hiçbir şey yok. Ve bakın saçını kesiyor ve hala bu doğum lekesi yok. Peki bu doğum lekesi mi yoksa başka bir şey mi? Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha tarz böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.